Oruç kokuyor ya. Ağzımız koktuğundan dolayı insan insanın ne biçim koku gider değil mi? Böyle üf yaparız böyle. Ama Allah-u Teala diyor ki kullarım diyor, sizin diyor ağzınızdaki o koku diyor bana diyor gül kokusu olarak da bana geliyor. Ey güzel kullarım diyor. Bize böyle hitap ediyormuş. Ey güzel kullarım diyor. Benim için yiyip içmiyorsunuz ya diyor. Sizin o ağzınızdaki koku bana diyor gül kokusu olarak da geliyor.
Ya çünkü hani insanlar diyor hem onun ibadetini yerine getiren benim için aç kalıyorlar.
Aynen öyle. Nilgün teşekkür ederim, sağ olasın. Nilgün Dalga. Nilgün Dalga işin yok mu? Hani bak seni kolsuzlara göndereceğim. Yardım edersin. Tamam mı Nilgün Dalga? Kardeşim namaz kılarak da öğrendim. Namaz kılarak da hep zikir çektim. Allah-u Teala'nın ismini zikir çektim. Bir baktım ki ezbere, ezberlemişim. Ayetel Kürsü de biliyorum. Uzun Ayetel Kürsü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la tehuzu sunetu ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard men zelezi yeşfe'u inne ila biiznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yutune bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a vesi'a kursiyus semavati vel ard ve la yedihu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Ecmain.
Amin.
Teşekkürler lütfen. Sağ olun arkadaşlar. Allah yardım ediyor arkadaşlar. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah yardım ediyor. Siz yeter ki kalben, ama başlarken bunu söyleyin arkadaşlar. Rabbim kolaylaştır. Rabbim zorlaştırma. Rabbim hayırla tamamla.
Bir de öğrenme isteği oluyor kalbinden.
Evet. Öğrenme isteği tabii.
Öğrenmek istiyorsun, Allah da veriyor kolayı.
Arkadaşlar ama aşkım bir şey diyeyim mi? Sana yemin ederim. Bak ben o cezaevindeki süreçlerim altı sene bir feli yattım ya. Ben o cezaevi günü süreçlerimi ben namaz kılarak da sabrediyordum. Namaz gerçekten de sabır veriyor. İnsanın uç, içi, içini huzurla dolduruyor. Abi her şeyi, her şeyi.
Maneviyatını güçlendiriyor.
Kendini öyle bir terbiye ediyorsun ki var ya, öyle bir merhamet istiyorsun ki Allah'tan var ya. Rabbim her zaman bize, arkadaşlar bakın biz bin kere hacca gidip gelsek bile, tamam mı? Ee, o kadar dua etsek bile, şunu bunu yapsak bile, nereden biliyorsunuz? Belki cehennemliyiz, belki cennetliksiniz. Bunu bilemezsiniz. Benim her zaman bir duam var. Rabbim elbette ki sevabımız az gelir, günahımız çok gelir. Elbette ki günahlarımız çok. Bunları sen daha iyi biliyorsun. Ama bize sonsuz merhametinle muamele eyle. Çünkü ne sevabımız çok gelir, ne günahımız az gelir. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Bize sonsuz merhametinle muamele eyle ya Rabbim.
Ah.
Benim her zaman sözüm bu arkadaşlar. Sayın babacığıma da her zaman Allah hidayete uğrasın dedim. Ama işte öyle arkadaşlar. O da Sayın babacığımda Yahudilik var. Evet, Yahudilik var. Kübra, Kübra'ya da söyledim. Var yani.
He? Var, gerçekten var. Ben bilmiyorum. O Yahudi hareketlerini gösteriyor bana. Evet. Öyle bir baba yok ya. Ben hayatımda ilk defa öyle bir baba gördüm. Hep konuşmak istiyor ama hep araya başka birileri geliyor, geliyor konuşuyor. O konuşmuyor. O sadece dövüyor, sövüyor ha.
Tanışma zamanında değil mi?
Tanışma vasıtasına gittim. Yedi kişi hepsini susturdum. Komşu geldi, komşuyu da susturdum.
Ay o süperdi.
He. Aynen.
Pardon, siz kim oluyorsunuz?
Ee, komşu da komşu da e, Kübra ve Kübra'nın ailesi, ailesine kendini öyle bir tanıtmış ki sadece ondan başka kimse konuşamıyor. Ben oraya gittim, pabucu dama atıldı tabii.
<laughs> Yani, yani kim oluyorsunuz derken gerçekten kim oluyorsunuz <laughs> anlamında söylüyorum.
Evet.
Ama o söyleme tarzı çok komik.
Ee, ama ben orada sen kimsiniz demeye çalıştım. O da anladı zaten. Ya. Diyor ki Kübra diyor ki şey diyor Kübra sen diyor amcası diyor sen kahve yap diyor. Abdullah diyor yedi taramalı tüfek gibi hepimize diyor yetişiyor diyor, rahat ol diyor, sıkıntı yok. Ya kardeşim nikah ben sana her türlü her türlü yaparım, sıkıntı değil. Bizim nikah bizim için önemli değil ki. Önemli olan ne biliyor musun? Aramızdaki sevgi, saygı, sadakat. Ama nikah tabii ki de nikah kıyacağız. Çünkü çocuğu benim üstüme alacağım için sıkıntı yok. Çocuk benim çocuğum. O yüzden nikah bizim için önemli. Nikah yapmak zorundayız. Bir de Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Anlatabildim mi? Devletimiz bize yardım etmek istiyor. O yüzden durumum da zaten iki buçuk üç aydır kötü. Devletimden yardım almak istiyorum. Ben devletimden alırım yardım. Niye almayayım ki? Ben bu ben bu vatanın çocuğuyum. Ben bu devletin çocuğuyum. Anlatabildim mi? Kurban olurum ben bu devletime. Bu, ben bu vatanı, ben bu devleti karşılıksız da seviyorum biliyor musun? Ya çok güzel bir devlete sahibiz. Çok güzel bir şeye sahibiz. Ee, vatana, millete. Niye biliyor musunuz? Bizde merhamet var. Burada on tanesinden on tanesinin on tanesini çevirelim. üç kişi, dört kişi belki bize yemek almaz. Diğer altı yedi kişi bizde yemek alır. Karnımızı doyurur. Çünkü biz öyle merhametli ülkeyiz arkadaşlar. Görmedim sen gibi bir hain asla. Pardon. Donut yok ya. Donut vermiyorlar.
Danıtı, danıt bugün de yalan oldu.
Hmm. Azıcık, acı çıkar mısın şöyle bebeğim?
Nikah gideriz gitmeyiz. Olacak zaten ha bugün hayalı.
Aa, yağmur yağıyor. Yani şimdi olamaz çünkü nöbetçi bir nikah memuru yoktur diye düşünüyorum. Yani İstanbulluyuz. Yani İstanbul doğma büyüme, memleket Trabzon benim. Eşim de Urfalı. Ve danıt gönderecek var mı? Hedefimizi tamamlamamıza yardımcı olacak birileri var mı acaba? Yani aslında bugün şöyle söyleyeyim. Sabah kalktım. Saat kaç? dokuz gibi kalktım. on ikide tekrar uyudum. Bir daha dörtte yeniden kalktım. Hani uykum yok. Uykum olsa zaten beni kimse şey yapamaz. Ben her türlü uyurum. Yani kimse beni uykumdan şey yapamaz. Ben uykuyu severim yani. Eşim Urfalı. Evet, Urfa. Ben Trabzonluyum ama doğma büyüme İstanbul. Benim aklım başım yerinde. Biz birbirimizi seviyoruz. Bizim sevgimiz de gayet iyi. Biz böyle mutluyuz. Siz de mutlu olduğunuz hayatı yaşayın. Daim olsun inşallah. Yani bizim mutluluğumuz bakidir ömür boyu. Herkes mutlu olduğu gibi yaşasın.
Ne oldu aşkım?
Allah sana da acil şifalar versin inşallah.
Boş şey yap. Boş ver, sana bak şey puding getirdim.
Oo. Sen tatlı için mi şey yaptın?
Ha. Yok aşkım sana puding aldım şey ya. Seviyorsun ya sen.
Evet.
Çocuğumuza çikolata yesin. Gel. Gel.